Fransa tarihinin en karanlık dönemlerinden biri 1793 yılının Ekim ayında doruk noktasına ulaştı. Marie Antoinette, bir zamanlar Versailles Sarayı'nın en güçlü kadın, şimdi Conciergerie hapishanesinin nemli bir hücresinde ölümü bekliyordu. Ancak onun hikayesi sadece bir idamla sona ermedi. Bu, sistematik bir yok oluğun son ayıydı. Bir kraliçenin önce onurundan, sonra insanlığından ve nihayetinde hayatından koparılmasının hikayesiydi. Fransız Devrimi sadece bir siyasi dönüm değildi. O, intikam, nefretin ve öfkenin bir orkestrasıydı ve Marie Antoinette bu orkestranın ana kurbanıydı. Marie Antoinette 1755 yılında Avusturya'da Maria Theresa'nın kızı olarak doğdu. 14 yaşında Fransa'ya geldiğinde henüz bir çocuktu. Gelin olarak seçilmişti çünkü Avusturya ile Fransa arasındaki ittifak güçlendirecekti. Versailles saray görkemli, büyüleyici ve son derece tehlikeliydi. Genç Marie Antoinette saray entrikalarını anlamakta zorlandı. Fransızca zar zor konuyordu, Fransız geleneklerini bilmiyordu ve saray soyluların gözünde bir yabancıydı. Ona verilen takma ad L'Autrichienne yani Avusturyalı kadın idi. Ancak bu kelime Fransızca'da chienne yani di köpek kelimesiyle kafiye yapardı. Bu tesadüf değildi. Baştan itibaren Marie Antoinette bir hedefti. İlk yıllarda Marie Antoinette ve kocası Louis XVI arasındaki evlilik tamamlanmamıştı. 7 yıl boyunca çift cinsel ilişkiye girmedi ve bu durum sarayda skandal oldu. Herkes bunun nedenini tartıyordu. Bazılar Louis'in tıbbi bir sorunu olduğunu, bazılar Marie Antoinette'in soğuk olduğunu iddia ediyordu. Gerçek ne olursa olsun bu durum Marie Antoinette'e kar kulağındaydı. Saray filsutlar onu suçladı, halk onu kesere olarak gördü ve propaganda makinesi çalmaya başladı. Bir kraliçenin en önemli görevi varis doğurmaktı ve Marie Antoinette bu görevi yerine getiremiyordu. Bu baskı onu kırılgan hale getirdi. 1778'de nihayet bir kız çocuğu doğurduğunda sarayda sevinç kısa sürdü çünkü erkek çocuk beklenmişti. Daha sonra erkek çocuklar da oldu. Ancak Marie Antoinette'in imaj çoktan lekelenmiş ve bu leke asla silinmeyecekti. Fransız halk onu artık L'Autrichienne olarak değil, Madame Deficit yani aç madam olarak adlandırıyordu. Ekonomik kriz derinleşirken Marie Antoinette'in savurgan harcamalar hedef haline geldi. Petit Trianon'daki özel saray, pahalı elbise ve mücevherleri, gösterili partileri hepsi halkın öfkesini körükledi. Gerçekte Fransa'nın mali krizinin nedenleri çok daha karmaktı. Ancak Marie Antoinette mükemmel bir günah keçisi oldu. Elmas gerdanlık skandal 1785 yılında patlak verdiğinde Marie Antoinette'in kaderi mühürlendi. Kardinal de Rohan adlı bir adam, kraliçenin adını kullanarak devasa değerde bir elmas gerdanlık satın almaya çalıştı.
Dolandırıklar kraliçenin adını kullan, sahte mektuplar yazan ve kardinali kandırmıştı. Marie Antoinette'in bu olayda hiçbir rolü yoktu ancak halk öyle düşünmedi. Onlar kraliçenin hırs, yalan ve ahlaksız olduğuna inandı. Mahkeme kardinali akladı ancak zarar çoktan olmuştu. Halk artık kraliçeye güvenmiyordu ve bu güvensizlik devrim ateşinin yaktı oldu. Pornografik broşürler, pamfleler ve karikatürler Paris sokaklarında yayıldı. Bu yayınlarda Marie Antoinette her türlü cinsel sapkınlıkla suçlandı. Ona göre kraliçe lezbiyen ilişkiler yayıyor, Versailles'de orgiler düzenliyor ve hatta oğluyla ensest ilişkisi vardı. Bu iddiaların hiçbir kanıtı yoktu. Ancak propaganda makinesinin kanıta ihtiyacı yoktu. Amaç kraliçeyi insan olmaktan çıkarmak, onu bir canavara dönüştürmekti. Onu hayale dönüştürmekti. Paris'in dar sokaklarında basılı kartlar doluyor, üzerlerinde kraliçenin çıplak resimleri var, altında en alaycı iddialar yazıyor. İnsanlar bu kartları okuyorlar, öfkeleniyorlar ve kraliçeye olan nefretleri her gün biraz daha artıyor. 1789 yılında Fransız Devrimi başladığında Marie Antoinette artık sadece nefret edilen bir kraliçe değildi. O halkın tüm sorunların sembolüydü. Ekmek yoksa onun hatası, vergiler yüksekse onun hatası, ekonomi çökmüşse onun hatası. Gerçek sebeplerin önemi yoktu. Marie Antoinette günah keçisi olmuştu ve günah keçileri kurban edilir. 5 Ekim 1789'da Paris kadınlar Versailles'e yürüdü. Ekmek istiyorlardı, adalet istiyorlardı ve kraliçenin kellesini istiyorlardı. Sarayın kapılarını kırıp girdiler, muhafızlar öldürdüler ve kraliçenin odasına kadar ilerlediler. Marie Antoinette de gizli bir geçitten kaçmayı başardı. Ancak mesaj çok açıktı. Kraliçe artık güvende değildi. Kral ve kraliçe Paris'e götürüldü. Versailles'in altın salonlardan Tuileries Saray'ın çok daha sade odalarına. Ancak burada da özgür değillerdi. Saray bir hapishaneye dönmüştü, darda kalabalıklar kraliçenin ölümünü istiyordu. 1791'de kraliyet ailesi kaçmaya çalıştı. Varennes'e kadar gittiler. Ancak orada yakalandılar ve Paris'e geri götürüldüler. Bu kaç girişimi kraliyet ailesinin ihanet ettiğinin kanıtı olarak görüldü. Artık kral ve kraliçe halk düşmanlarıydı ve cezalar sadece zaman meselesiydi. 21 Ocak 1793'te Kral Louis XVI giyotinle idam edildi. Marie Antoinette de kocasının idam hapishaneden haber aldı. Şimdi o yalnızdı, çocuklar elinden alınmış ve düşmanlar etraftan sardı. Onun için cehenneme yolculuk yeni başlıyordu. Ağustos 1793'te Marie Antoinette Conciergerie'ye transfer edildi. Bu hapishane ölüm hücresiydi. Buradan çıkanlar ya aklan ya da giyotine giderdi.
Marie Antoinette için aklama ans yoktu. Hücre küçük, karanlık ve nemliydi. Duvarlar küfle kaplıydı, pencereden giren zar zor içeriyi aydınlatıyordu. Kraliçeye verilen tek mobilya sert bir yatak ve bir sandalyeydi. Gün boyu muhafızlar onu izliyordu. Mahremiyeti yoktu. Marie Antoinette'in sağlığı hızla bozuldu. Hücrenin rutubeti akciğerlerine zarar verdi. Kötü beslenme onu zayıflattı ve stres saçlarını beyazlattı. Bir zamanlar Avrupa'nın en güzel kadın olarak bilinen kraliçe imdi solgun, bitkin ve yal görünüyordu. Ancak fiziksel çökü yeterli değildi. Devrimciler onu psikolojik olarak da yok etmek istiyordu. Her gün kraliçeye hakaret edildi, ağlandı ve tehdit edildi. Muhafızlar odasına gelir, giyotinin nasıl çalıştığını anlatır ve onun kellesini nasıl döveceğini tarif ederdi. Bu sadece bilgilendirme değildi. Bu işkenceydi. Ekim 1793'te Marie Antoinette'in duruması başladı. Ancak bu adil bir yargılama değildi. Bu bir gösteri davasıydı. Sonuç önceden belliydi. Suçlu, ceza ölümü. Duruma boyunca kraliçeye en iğrenç suçlamalar yöneltildi. Ona göre Fransa'yı Avusturya'ya satmış, devlet hazinesini boğaltmış, halk aç bırakmıştı. Ancak en yok edici suçlama oğlu Louis Charles ile ilgiliydi. Jacques Hébert adlı bir devrimci kraliçeyi oğluyla cinsel ilişkiye girmekle suçladı. Bu tamamen uydurmaydı. Hiçbir kanıt yoktu. Ancak propaganda için mükemmeldi. Mahkeme salonunda Marie Antoinette ayağa kalktı ve şunları söyledi. "Ben doğaya ve bu tür bir suçlamayla karşı karşıya kalan tüm annelere sesleniyorum." Bu savunma güçlüydü ancak fayda etmedi. Jüri önceden talimat aldı. Suçlu bulun. 16 Ekim 1793'te saat 2'de sabah Marie Antoinette ölüme mahkum edildi. Durumada ağlamadı, yalvarmadı, sadece sessizce dinledi. O artık bir kraliçe değildi, sadece 37 yanda ölümü bekleyen bir kadındı. İdam günü sabah Marie Antoinette son hazırlığını yaptı, son hazırlığını yaptı. Saçlarını kesti çünkü giyotinin bıçağın geçişini kolaylaştırmak için boyun açık olmalıydı. Beyaz bir elbise giydi, basit, süssüz. Elleri arkadan bağlandı ve o anda kraliçenin son gururu da kırıldı. Sokak boyunca yürürken halk onu suçladı, hakaretler yağdırdı ve tükürdü. Place de la Révolution'a vardığında giyotin bekliyordu. Marie Antoinette merdivenleri çıkarken cellat ayağına bastı ve özür diledi. Son sözleri bu oldu: "Pardon efendim. Bilerek yapmadım." Daha sonra tahtaya bağlandı, bıçak düştü ve her şey bitti. Marie Antoinette'in başı kalabalığa gösterildi ve insanlar alkışladı. Bir kraliçenin hayat böyle sona erdi. Ancak onun hikayesi sadece bir idam hikayesi değil. Bu, sistemli bir ağlaman, bir insan parça parça yok edilmesinin hikayesi.
Marie Antoinette'in ölümü Fransız Devrimi'nin dönüm noktalarından biriydi. Kraliyet sembollerinin son kalt ortadan kalkmıştı. Ancak onun ölümü aynı zamanda devrimcilerin ne kadar ileri gidebileceğini de kanıtladı. Marie Antoinette'in suçlu olup olmadığı artık önemli değildi. O, bir sembol olarak yok edilmişti ve semboller ölünce geriye sadece boluk kalır. Fransız Devrimi bu boluğu terörle doldurdu. Robespierre'in terör dönemi balat ve binlerce kişi giyotinle idam edildi. Marie Antoinette'in ölümü bu katliamlara öncülük etti. Bugün Marie Antoinette'in hikayesi tartılmaya devam ediyor. Bazılar onu cahil ve savurgan bir kraliçe olarak görür, bazılar ise propaganda kurban olarak. Gerçek muhtemelen ikisinin ortasında bir yerdedir. Marie Antoinette mükemmel değildi, hatalar vardı. Ancak ona yapılanlar hiçbir zaman adil değildi. Sistematik olarak ağlandı, insanlıktan çıkarıldı ve sonunda öldürüldü. Onun hikayesi sadece geçmiş değil. Bu iktidarın, propagandanın ve toplumsal öfkenin nasıl birleşerek bir insan yok edebileceğinin zamansız bir örneğidir. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın ve tarihin karanlık yüzlerini keşfetmeye devam edin.